Evet, merhaba arkadaşlar. 22. sayfayla devam ediyoruz. 5. sınıf matematik kitabı. 1. kitap. Yeni müfredat. Evet, temamız da geometrik şekillerdi. Şimdi burada ne demiş? AB doğru parçasının uzunluğu 5 santimetredir. Bunu yazmak çok yorucu. Diğer arkadaşa demiş ki uzun yazmana gerek yok. Şu şekilde, bunu böyle farklı bir renkte gösterelim. Şuna dikkat. Bu şekilde yazabilirsiniz. Yani bu şekilde AB 5 santim şeklinde yazabilirsiniz demiş. Şimdi buna dikkat. Bakın şu yazmayla şu AB BA aynı doğru parçasını gösterir. Bu gösterim için kullanılır. Doğru parçasının uzunluğu ise şu şekilde gösterilir. Şimdi bakın bu köşeli parantezdir. Şöyle yani. Bu ise düz çizgidir. Dümdüz çizgi. Yani bunun şu köşeleri yok. Arada böyle bir fark var. Doğru parçasını biz köşeli parantezle gösteriyoruz. Eğer uzunluğu göstereceksek o köşeli parantez değil de şuradaki şu düz çizgilerle gösteriyoruz. Bu gösterim, yani ikisinin gösterimi arasında böyle bir fark var. Mesela doğru parçaları burada verilmiş dördüncü örnekte. Sembolle gösterimi nasıl? Bakın köşeli parantez. Ya da burada CD, bunu şöyle köşeli parantezle gösteriyorum. Ya da TR, ne yaptım bunu? Köşeli parantezle gösterdim. Ama ben bunun şu uzunluğunu yazmak istiyorsam bu sefer bu CD'yi şöyle iki tane düz çizgiyle gösterip uzunluğunu yazacağım. 2 santimetre. Ya da TR iki tane düz çizgi çektim. O da 3 santimetre. Yani biri köşeli parantez, biri düz çizgi. Uzunluğu düz çizgiyle gösteriyoruz. Arasında böyle bir fark var. Küçük bir fark. Aşağıdaki 5. örnek. Aşağıdaki her bir görselde birer doğru parçası modeli belirleyiniz. Belirlediğiniz doğru parçası modellerini isimlendirerek sembolle gösteriniz. Bu doğru parçalarının uzunluklarını cetvel ile ölçüp ölçüm sonuçlarını doğru parçalarının altına santimetre cinsinden yazın demiş. Evet, dediğim gibi daha önce söylemiştim. Benim burada bunları ölçmem pek doğru sonuç vermiyor. Neden doğru sonuç vermiyor? Biz önce bir şeyleri yazalım da. Çünkü burada büyütüp küçültebildiğim için bunların mesafesi farklı çıkabiliyor. Ama yine de ölçmeyi deneyelim. Şöyle yapalım. Mesela şurası bir doğru parçası. AB olsun. Başka neresi olabilir? Şurası olabilir. CD. Mesela şura olabilir.
Burada KL olsun. Şurası olabilir. MN olsun. Bir de şu kalemi şöyle doğru parçası olarak gösterebilirim. Baştan sona. Bu da EF olsun. Evet, şimdi burada ölçümleri biz nasıl yapacağız? Tabii siz bunu kendi kitabınızda yapacaksınız. Ben burada tablette bunu yapmam biraz daha zor. Cetveli getirdiniz, şuraya koydunuz. Şöyle cetveli sıfır noktasından itibaren ölçeceksiniz. Burayı bir ölçelim bakalım kaç santimetreymiş. Burası tabii tabletle kitap arasında ben şimdi tablet üzerinden ölçüyorum. Ama biraz farklılık çıkabilir. Onun için siz kitabınızda ölçerseniz daha iyi olur. Burası aşağı yukarı 1,5 santimetreymiş. AB eşittir 1,5 santimetre. Kaleme bakalım. Kalemde EF 4 santimetreymiş. Dediğim gibi kitabınıza cetvelinizi koyuyorsunuz. Ölçüyorsunuz. KL 2,5 santimetre. Şu MN, şu arası da 1,5 santimetre. Şuradan bakalım. CD'de 4 santimetreymiş. Bir daha söylüyorum. Bunu ben tablet üzerinden ölçtüğüm için, çünkü burada büyüklüğü biz ayarlayabildiğimiz için burada biraz farklı çıkabilir. En doğrusu siz bunu kendi kitabınız üzerinden ölçmeniz daha doğru. Bakalım başka burada bir şey söylemiş mi? Evet, sembolle de göstermemizi istemiş. Onu da siyah renkle göstereyim. Mesela bunu sembolle göstermek istiyorsam şöyle göstereceğim. KL. Bunu mesela M, N. Bak köşeli parantez yapıyorum. Ya da bu AB'yi şöyle köşeli parantez. İşte EF köşeli parantez. Ya da buradan CD köşeli parantez. Şunlar sembol ile gösterim. Bu da doğru parçasının uzunluğunu yazma. Evet, etkinlik 5. Aşağıdaki noktaları isimlendiriniz. İsimlendirelim. A, B, C, D, E, F. Burası da K, L, M olsun. Daha sonra ilk kutuda kırmızı noktadan diğer kutularda sizin seçtiğiniz herhangi bir noktadan diğer noktalara ayrı ayrı ışınlar çiziniz. Yani şunu istiyor bizden. İlk de bu kırmızı noktadan, yani B üzerinden bir tane ışın çizeceğiz. Çizelim.
Şöyle bir tane ışın çizdik. Bir de buraya bir ışın çizdik. Burada hangisi olsun? Burada mesela F üzerinden çizeyim. Şöyle. Bunu ben hiç bununla uğraşmayıp şöyle çizsem daha iyi çizerim herhalde. Şöyle. Burada da nereden olsun? Burada da M üzerinden olsun. Şöyle çizdim. Tabi bunlar ışın olacağı için şöyle. Evet. Yaptığınız işlemin sonunda ortaya çıkan şekli arkadaşlarınızla karşılaştırarak düşüncelerinizi paylaşın. Evet, bu konumuzun başlığı neydi arkadaşlar? Açı oluşturma. Biz burada ne oluşturduk? Şuralarda birer açı oluşturduk. Birazdan zaten bunu daha detaylı anlatacağız. Evet, neymiş? Bir ışının dönme miktarı olarak tanımlanan açı başlangıç noktaları aynı anda iki ışının oluşturduğu şekil olarak da tanımlanabilir. Yani bir şöyle tanımlarız diyor. Şu açıyı sen şu tarafa doğru şöyle döndürürsen bu arada oluşan şeye biz açı deriz diyor. Bir ışının dönme miktarı olarak tanımlanan açı. Ya da şöyle tanımlarız diyor. Başlangıç noktaları aynı olan, burada bunun için hangisi? A noktası. Başlangıç noktaları aynı olan iki ışın. AC ışını ve AB ışını. Bu ikisinin oluşturduğu şekil olarak da yani şuradaki şurası açı olarak tanımlanır. Bu ışınlara biz açının kolu diyoruz. İki ışının başladığı noktaya da köşe diyoruz. Şimdi bunun sembolle gösterimi var. Bu iki ışının birleştiği nokta, yani şu uç noktaları, şu köşe. Neydi bunun adı? Köşeydi. Köşeyi biz kullanarak şu şekilde üstüne bir şapka yaparak, şöyle bir şapka yaparak şurada göstermiş, açıyı gösterebiliriz. Ya da bu ışınların herhangi birindeki harften başlayarak, burada B'den başlamış. B A'ya gelmiş. A'dan da C'ye gitmiş. Bakın B, A, C. B'den C'ye doğru. Yine bir şapka. Ya da C'den gelebiliriz. C, A, B. C, A, B. Yine başına bir şapka. Bu şekilde gösterebiliriz. BAC açısı, CAB açısı ya da A açısı şeklinde isimlendirebiliriz. Şimdi diğerlerine bakalım.
D, E, F. D, E, F. Bir şapka. Ya da F, E, D. F, E, D. Bir şapka. Ya da direkt iki ışının kesiştiği yer köşe E. Diğerine bakalım. K, L, M. K, L, M ya da M, L, K. Ya da köşe L. Buraya bakalım. P, R, S. P, R, P, R, S. Şapkayı yaptık. Ya da S, R, P. S, R, P. Ya da köşe. Neydi o köşe? De R idi. Şapka. Nasıl okunuyor onlara da bakalım. Def açısı, Fet açısı ya da E açısı. KLM açısı, MLK açısı ya da L açısı. P, R, S açısı, S, R, P açısı ya da R açısı. Okunuşlarını da yazdık. Devam edelim. Sayfa 25'e geldik. Evet, 25. sayfadayız. 6. etkinliğe geldik. Geombala. İki kişiyle oynanan bir oyun, kalem, makas ve torba gerekliymiş. Evet, burada ne demiş? Şekil 1'de verilen temel geometrik kavramlara ait çizimler ve gösterimler bu kağıt parçalarına yazılarak torbaya atılır. Evet, bunu siz çıktı alıp bunu da kesebilirsiniz arkadaşlar. Şuralardan şöyle kesebilirsiniz. Ya da bir kağıda yazıp da kesebilirsiniz. Yani en başta 20 adet kağıt parçası dediği bu zaten. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 4 de böyle 20 tane. Yani buradaki 20 taneyi kesip Kesip ne yapacaksınız? Torbaya atacaksınız. Şekil 2 ve şekil 4'teki kartlar hazırlanır. Bir de buradaki kartlar hazırlanıyor. Şekil 2 ve şekil 3'te. Evet, iki kişi oynandığı için şekil 2 bir oyuncuya, şekil 3 bir oyuncuya. Mesela Ahmet'le Ayşe oynayacak. Atıyorum bunu aldı Ahmet. Bunu da Ayşe aldı. İki oyuncu. Torbanın içinde de buradaki bu kağıtlar var. Şekil 1'deki. Bunları kestik şöyle. 20 tane bu kağıttan var. Bir kişi oyunculardan herhangi biri torbayı alıp kağıt çekiyor. Atıyorum bu geldi. AB doğru parçası. Torbadan çekilen kağıt tüm oyunculara gösterilir. Kartında gösterilen temel geometrik kavrama ait çizim veya gösterim bulunan oyuncu kartındaki ilgili bölümün üstünü boş bir kağıt parçası ile kapatır. Kartlardan birindeki tüm gösterimlerin üstü kağıtla kapandığında oyun biter. AB doğru parçası kimdeymiş? AB doğru parçası. AB doğru parçası. Bakın burada. Gördünüz mü? Bunun üstünü kapıyoruz. Sonra dedik ki B noktasını çektik. B noktası neredeymiş? B noktası. B, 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 B. Evet bakın burada. B noktası. CD doğrusu. CD doğrusu. Şimdi bakın 1, 2, 3 tane CD var. Bu doğru. Bu doğru parçası bu ışın. CD doğrusu. KLM açısı. Burada. KLM açısı. MN ışını. Burada bakın. MN ışını. AB doğru parçasının uzunluğu. Düz çizgiyle gösteriyorduk. Nerede? Burada bakın. KL doğrusu. KL doğrusu da burada. C noktası. Burada. CD ışını. Burada. MN doğru parçası. Doğru parçası. ABC açısı. Burada. Ahmet'in kağıdında. AB doğrusu. Burada. CD doğru parçası.
YZ doğru parçasının uzunluğu. Bakın düz çizgiyle. Z noktası. Evet, Ahmet bitirdi bile sırayla çıkınca. AB ışını. Burada. YZ doğrusu. Burada. KL doğru parçası. MN doğrusu. Ahmet bitirmemişmiş. MN doğrusu var. Şimdi de KL ışını. Evet. Böylece hepsini işaretlemiş olduk yukarıdakileri. Evet, güzel bir oyunmuş. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Evet. Burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda devam edelim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.